Arayın artık da görelim şu hesabımızı.
Oğlum, baban ayakkabılarını çıkarsın, tamam mı?
Gel bakalım. Gel bakalım oğlum. İyi misin? Yavaş ol. Televizyon niye açık? Biri mi var evde?
Ee, yok canım. Yani Can'ı açık unutmuştur.
Yaslan şöyle.
Anne çok acıktım.
Hazırlayacağım oğlum da biraz dinleneyim, tamam mı?
Baba, keşke sen de burada kalsan. Ama Ela ablayla yemeğe gideceksin değil mi?
Evet oğlum. Ela ablam bekliyor. Ama ben gene geleceğim.
Ay.
Dur yavaş sen otur otur. Niye kalktın?
Ay.
İyi misin?
Canım mı yandı anne?
Ay. Yok oğlum, sana öyle gelmiş. Hadi sen televizyonu izle. Can'a bir şeyler hazırlayacaktım da kalkıp. Gerçekten hiç kalkabilecek gibi değilim. Çok halsiz hissediyorum. Rica etsem sen hazırlayabilir misin? Yoksa aç kalacak.
Ben Sümbül halayı arayayım. Rica edeyim ondan.
Yok yok. Çağırmasan olur mu? Zaten onlar hiç iyi anlaşamıyor. Neyse artık ben bir çaresine bakarım.
Olmaz öyle şey. Ben hallederim şimdi.
Ay.
Lütfen yardım et. Lütfen yardım et bana.
O bir şey yapmaya kalkarsa biz ona göre vaziyet alırız.
Çok teşekkür ederim. Can bayıldı yemeğe. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Tabakları mutfağa bırakıp çıkayım ben. Başka bir isteğin var mı?
Aslında var. Ya çok da vaktini aldım farkındayım ama son bir şey daha isteyebilir miyim?
Tabii, iste.
Ben gerçekten kendimi çok bitkin hissediyorum. Şimdi burada uyuyakalacak gibi hissediyorum kendimi. Acaba rica etsem Can uyuyana kadar onun yanında kalabilir misin? Yalnız kalmasın.
Tabakları mutfağa bırakayım.
Nereye kızım?
Üstümü değiştireceğim. Furkan gelmeyecek galiba.
Furkan gelir de Burcu yılanı bırakmamıştır. Yapışmıştır kene gibi.
Sen Furkan'ı aradın mı kızım?
Aradım. Açmadı. Gelse gelirdi zaten.
Sen bir daha ara kızım, sor bakalım ne olmuş.
Canım, kusura bakma geri arayamadım. Çok özür dilerim, çok geç kaldım. Ama daha çıkamadım.
Bir şey mi oldu?
Burcu çok bitkin. Uyuyup kalırsa Can yalnız kalacak. O uyumadan çıkmak istemedim. Can'ı uyutup öyle çıkarım ben.
Anladım.
Başka zaman yemek yiyelim mi? Söz telafi edeceğim.
Olur tabii. Sen Can'ı yalnız bırakma.
Ben gelene kadar uyumazsan gelince seni de uyuturum.
Ben kendim uyuyabilirim. Sen beni sakın düşünme. İyi geceler.
Allah Allah.
Ne olmuş kızım?
Ee, Can'ı uyutup öyle gelecekmiş. Ben bir üstümü değiştireyim.
Murat. Anlatacaklarım boşuna gitmeyecek ama anlatmak zorundayım. Çünkü ben bu şüpheyle duramıyorum artık.
Ne şüphesi?
Ben yani beni kaçırdıkları zaman, yani sen gelmeden önce ben bir süreliğine ellerinden kurtuldum. Gerçi sonradan yakaladılar beni ama tam kaçtığım sırada ben bir adama rastladım. Arkası dönüktü. Ben ona seslendim, yardım istedim, kaçırıldığımı söyledim. Ama adam dönüp bakmadı bile, yani duymamazlıktan geldi. Ben yine de ısrarla peşinden gittim. Tam ona yetiştim, yakaladılar beni. Ama adam dönüp asla bakmadı, beni umursamadı.
Tamam, peki yüzünü görebildin mi? Kimmiş o adam?
Asıl söylemesi zor olan da bu zaten. Ben onun Kenan olduğundan şüpheleniyorum.